Bir çağdaş minyatür ustası olan ressamımız Mehmet Pesen, yılların sanatsal yolculuğu içinde eriştiği minyatür dönemini ve belki de <clears throat> tüm sanat hayatını 1981'de art arda yarattığı iki büyük kompozisyon ile doruğa taşıdı. Yurtta Barış, Dünyada Barış ve Kurtuluş Savaşı Destanı. Her iki kompozisyon da resim yüzeyine yayılan onlarca minik kompozisyondan oluşur. Yani bir konu bütünlüğü içinde anlatılan onlarca farklı görsel öykü. Bunlar kimi zaman birbirlerinden ayrı dururlar, kimi zaman da iç içe geçerler. Minik figürlerde görülen desen ustalığı, tablo yüzeyine dengeli bir biçimde dağılan renklerdeki ustalıkla birleşir. Ortaya çıkan yapıtlar birer çağdaş minyatürdür. Burada Yurtta Barış, Dünyada Barış tablosuna bakıyoruz. Mehmet Pesen çocukları seven bir insandı. Çocuklarla oyun oynamayı, çeşitli sihirbazlık numaraları ile onları şaşırtmayı, onlara komik öyküler anlatıp güldürmeyi severdi. Bu dünyanın çocuklarla güzelleştiğine inanır, aynı zamanda çocukları geleceğin güvencesi olarak görürdü. Güzel, renkli, mutlu bir dünyanın çocukların tok, sağlıklı, eğitimli olduğu, aynı zamanda ırk, dil, cinsiyet, din ayrımı gözetmeden el ele tutuşabildikleri bir dünya olduğuna inanırdı. Şu an izlemekte olduğumuz ayrıntılarda da görüldüğü gibi el ele tutuşmuş, oyunlar oynayan, yerel giysileri içinde danslar eden, uçurtmalar uçuran, rengarenk, cıvıl cıvıl çocukların barış, dostluk dolu dünyası olmalıydı bu. İşte Yurtta Barış, Dünyada Barış kompozisyonunu tasarlarken Pesen'in kafasında resmettiği dünya böyle bir dünyaydı. Dolayısıyla kompozisyonu bir dünya haritası olarak tasarladı. Sonra da bu dünya haritası üzerine yayılmış, şu anda toplu olarak gördüğümüz, birazdansa tek tek inceleyeceğimiz 32 adet minik öykünün içlerine ve aralarına az önceki ayrıntılarda gördüğümüz el ele oyun oynayıp dans eden, uçurtma uçuran çocukları, lunaparkları serpiştirdi.
32 adet minik kompozisyon ya da kutucuk diyelim, dünya üzerindeki ülkelerin, kentlerin bilinen simge yapılarını, coğrafi ve kültürel özelliklerini temsil ederken, bu ülke ve kentleri bir barış sarmalı içinde birbirine bağlayan kaynaştırıcı ögeler, az önceki ayrıntılarda izlediğimiz el ele dans eden çocuklar ve rengarenk uçurtmalar oldu. Dolayısıyla Mehmet Pesen'in böyle bir tasarımla yarattığı kompozisyonuna biz de bunları hatırlayarak bakacağız. Şimdi kompozisyonu oluşturan 32 adet kutucuğu dünya haritası üzerindeki dağılıma eş olan 3 ana bölüme bölerek okumaya başlayalım. Sol bölümde Amerika kıtasını ve Britanya'yı görüyoruz. Buradaki ilk kutucuk Kuzey Amerika Arktik bölgesini gösteriyor. Bembeyaz buz örtüsü üzerinde solda iki Eskimo buz evi, sağda iki penguen görüyoruz. İkinci kutucukta yine Kuzey Amerika'da Kanada, Alaska kırsalındaki evler ve oyun oynayan, uçurtma uçuran çocuklar resmedilmiş. Burada Kuzey Amerika'nın batısında çadırlı bir yerli ya da Kızılderili yerleşimi görülüyor. Kuzey Amerika'nın batısından doğusuna geçiyoruz. New York kentinde gökdelenler ve özgürlük anıtı. Aşağılara doğru indiğimizde Orta Amerika'da Meksika'nın yerel giysili insanlarını, çocukları ve bir eğlence parkını görüyoruz. Daha da güneyde, Güney Amerika'nın ucunda renkli giysileri içinde yöre insanları, çember çeviren, el ele oynayan çocuklar ve alt sağda gitar çalan bir figür resmedilmiş. Amerika'dan doğuya doğru okyanusu geçerek Britanya adasına varıyoruz. Burada da temsili olarak Londra'daki parlamento binası, Big Ben saat kulesi ve bina önünde dizilmiş saray muhafızları görülüyor.
Orta bölüm Avrupa, Orta Doğu ve Afrika'yı kapsıyor. Yine yukarıdan başlıyoruz. Avrupa Arktik bölgesinde solda sularda ışığı yansıyan donuk beyaz kutup mehtabını, ortada ve sağda Eskimoları ve buzdan evleri görüyoruz. Daha aşağıda değirmenleri, kırsal evleri, dans eden yerel giysili insanları ve oyun oynayan çocuklarıyla Kuzey Avrupa bölgesini görüyoruz. Rusya'ya geçiyoruz. Moskova'nın Kızıl Meydanı, Soğan Kubbeli kiliseleri resmedilmiş burada da. Fransa, Paris, Eyfel Kulesi, Zafer Takı, anıt heykel ve yerel giysileri içinde dans edenler, oyun oynayan çocuklar. Daha sonra Orta Avrupa'da bir çiftlik, bir çiftlik evi, yine yerel giysiler, danslar, oyunlar, uçurtma. Yine Orta Avrupa'nın Alp yerleşimleri, karlı doruklar, düzlükler, kırsal evler. Ve Türkiye'ye geçiyoruz. Ankara'da Anıtkabir, arkada tepede Ankara Kalesi ve önde yerel giysili insanlar, Anadolu halk oyunları. Yine Türkiye'de Doğu Anadolu'nun kerpiç köy evleri. Türkiye'den İberik Yarımadası'na geçtiğimizde İspanya'nın flamenko dansçıları, arenadaki boğa güreşi ile tribündeki izleyiciler ve aşağıda Akdeniz mimarisi ürünü sıra sıra beyaz yapılar karşımıza çıkıyor.
Akdeniz boyunca doğuya doğru geliyoruz gene. İtalya'dayız. Ortada Roma'daki Vatikan Aziz Petrus Bazilikası ve meydanını görüyoruz. Hemen sağında Venedik'in Aziz Markus Katedrali ve meydanı ile kanal köprüleri var. Doğuya doğru devam. Yunanistan, Atina Akropolü ve Partenon Tapınağı. Oradan aşağılara doğru indiğimizde Arabistan Yarımadası, Mekke, Kabe ve beyaz giysileri içinde yerel insanlar. Oradan tekrar batıya doğru gelerek Kuzey Afrika, Akdeniz'in güney kıyıları boyunca Arap mimarisi, Akdeniz Arap mimarisi, camiler, sahra, palmiyeler, aynı şekilde Kuzey Afrika'daki bu özellikler. Mısır, piramitler, Sphinx, sağda Doğu Akdeniz yerleşimleri, daha aşağılarda Afrika kabile yerleşimleri, ot çatılı, tek gözlü kulübeler ile orta bölümde bitiriyoruz. Son olarak sağ bölümde Asya kıtasını görüyoruz. Üstte Asya Arktik bölgesi, solda ve sağda penguenler, ortada tundra otlarının önünde iki geyiğin çektiği bir kızak, Sibirya'da yurt denilen geleneksel çadırlar, Uzak Doğu Asya yerleşimleri ve Çin'deyiz. Çin Seddi. Solda çok katlı bir pagoda. Aşağıda hasır şapkalarıyla pirinç tarlasında çalışan işçiler. Yine Uzak Doğu'da, Asya'da bir Buda heykeli.
Japonya, Kyoto, sağda bir pagoda, tipik bir cadde, geleneksel kimonoları içinde kadınlar, belki geyşalar. Burada Orta Doğu ve Asya'nın emektarları olan develeri unutmamış ressamımız. Hindistan, Agra, Agra'da Taj Mahal, solda yerde yılan oynatan bir kavalcı, yerel giysili kadınlar ve Okyanusya'da geleneksel danslar yapan ada yerlileriyle 32 kutucuğun ya da 32 minik kompozisyonun sonuna geliyoruz. Görüldüğü gibi Mehmet Pesen'in Yurtta Barış, Dünyada Barış kompozisyonu temel olarak birbirinden ayrı ya da zaman zaman iç içe geçmiş 32 mini kompozisyon ve bunların arasına bağlayıcı ögeler olarak yerleştirilmiş dansçı grupları, çocuklar, uçurtmalar, ağaçlar ve diğer figürlerden oluşur. Bu tarzıyla yetkin bir minyatür olan tablodan yansıyan bildiri ise yukarıda da belirtildiği gibi bugünün çocukları yarının büyüklerinin omuzlarında yükselecek renk renk, ışık ışık, umut dolu, güleç, kardeşçe bir dünya özlemidir.